Odasında çok sıkılan Banu Hanım yapacak bir şey bulamayınca soluğu Safiye Hanım'ın odasında alıyor. Ne kadar birbirlerine kızsalar da onlar bir elmanın iki yarısı.
E Banu niye geldin yavrum?
Ay bebeğim, özlemiş olamaz mıyım seni?
Ay canım ben özledim teninin kokusunu özledim gibi olmuş yani.
Özledim geldim. Ay tenim kok tenin teni teninin kokusunu sevgilin özlesin, benim de tenimin kokusunu.
<laughs> Ne?
Aşkım özlesin bebeğim.
Hangisi?
Hangisi mi? Bir sürü Hintli var.
Hangi? Evet.
Hey Hintli diye diye bağırdım ama bir tane bulamadım ya. Of.
Ay ha gerçek bir şey göremiyorum ya.
Olsun.
Sen gerçek bir şey göremiyorsun.
Gerçekte var ya, sen ona bak.
Yani ya sana bir şey söyleyeyim. Bülent Hanım ne yapıyor acaba? Ee, ses soluğu çıkmıyor birkaç saatten beri.
Aman çıkmasın ateş topu o ya. Of Allah'ım ya Rabbim.
Niye?
Ay anamdan emdiğim süt burnumdan geldi yani onun sayesinde.
Bu kadar şey mi yaptın? Bak şimdi sana.
Aman Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Of ükü ükü.
Ne gibi? Mesela diyelim ki şimdi bu ateş topu ama sinirli ama ben Bülent'in yemin ediyorum bak şimdi onu kayırdığım için değil bak seni de severim onu da severim ama bir pamuk kadar da bir kalbi var.
Hı. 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 Hı hı. Hı. Acaba beni sever misin?
Böyle çabuk böyle sabun köpüğü gibi parlıyor bir yandan sönüyor.
Hı. Ya. Öyle mi? Öyle mi zannediyorsun?
E tabii ki bak
İnsan bin kere parlamaz ki ya. İnsan bir insan üzerine bin kere gitmez ki.
ama hiç küsmediniz biliyor musun?
Nasıl küsmedi? Küstüm vallahi küsüm ya.
Bak şimdi dalaştınız, tartıştınız ama
Bir dakika bir... Yo, kaç kere ben affettim?
bak şimdi sen küçüksün, küçüksün.
Kaç kere? Çünkü affetmek gerçekten erdemlik. Ben ona kaç kez yanaştım.
Ya o bizim büyüğümüz, o bizim saygıdeğerimiz.
Ama bebeğim, tamam.
Bak şimdi yani Bülent Hanım hakikaten bir diva. Gerçekten bir yani onun da bir tabii ki bu stresleri var.
Of.
O divaların e, kükremesi de başka oluyor yani devlerin devlerin kükremesi başka olur derler ama şimdi haklı haklı tarafları da var tabii ki.
Ne münasebet, niye yani? Ya yani dev, bir devde benim, benim yani bir devde ben.
Bak şimdi sen de devsin, hepimiz deviz.
Evet.
Ona kalırsa ama onun bir büyüklüğü var, büyüğümüz.
Ha bir büyüğümüz dersen evet evet ama bilmiyor gibi de yapma lütfen Safiye.
Şimdi susmak sükut altındır derler ya.
Bir dakika ama yani neler yaptığını bana biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum ama o da sonradan yani pişman olmuştur bazı şeylere. Ya bir an insan insan fevri. Bak aşkım.
Ama insan arkadaşını, sanatçı arkadaşını o kadar kırar mı bebeğim?
Bak şimdi o kırmak değil. O bir anda tabii gurbet eldeyiz. Hepimiz de sinirlerimiz şey oldu, gerildi hayatım, gerildik. E, ülkemizden uzak, memleketimizden uzak, her yerden uzak. Bir sıcak, bir de çok sıcak, cayır cayır yanıyor. O sıcağın verdiği bir stres var. E, yani Bülent Hanım'ın da e, yemiyor hayatım, yemediği için de stres beynine vurdu. Bir damla bir şey yemiyor. Portakal suyuyla, e, ananas suyuyla yaşıyor.
Yani aman Safiyeciğim ya.
Gerçek söylüyorum. O sinir onu
Yedi mi de yiyor ama sucukları götürüyor, her şeyi götürüyor.
getirdi canım, şeyinden getirdi ya.
Yedi mi çok güzel yiyor, istediğimi çok güzel gönül alıyor.
Ondan sonra
Ama ben artık gerçekten yoruldum ondan. Gerçekten.
Yani ne yapman lazımdı acaba onun sinirini kaldırmamak için ne yapman gerekirdi?
Hmm.
Bir boynuna sarılaydın, ben sana ne yaptım?
Kaç kez ben affettim onu, kaç kez.
Bülent'ciğim deseydin, Bülent Hanımcığım ben sana ne yaptım? Ben senin yerinde olsam, bak şimdi biliyorum bak şimdi ben senin yerinde olsam ne yapardım?
Kaç kez yaptım bunu, kaç kez. Hı.
O tartışmada kalkardım, Bülent Hanımcığım niye bu kadar sinirlendin? Ne yaptım ben sana? Yapıp böyle yalandan öpseydim vallahi bak ben olsam onu yapardım. Onu sakin.
Yapmadın mı?
Ya oturdun ama dalaştınız mesela.
Yaptım kaç kez.
Sen ona, o sana.
Of Safiye, of Safiye. İnanamıyorum sana, gerçekten inanamıyorum ya.
Ne hayatım?
Niye bu kadar koruyorsun Bülent'i? Bir çıkarın mı var bebeğim?
Bak.
Bir çıkarın, bir çıkarın mı var bebeğim?
Banu Hanım Safiye Hanım'ı hiç beklemediği yerden köşeye sıkıştırıyor.
Gerçekten beni düşündürmeye başladın çıkarın var diye.
Hayatım benim hiçbir zaman insanlardan çıkarım yok. Tamam o Bülent Ersoy'sa ben de Safiye Soyman, sen de Banu Alkan'sın.
Yani evet.
Benim çıkarım mı karım yok. İnsanlar korumak değil bak, seni de korurum.
Ama sürekli koruyorsun bebeğim.
Başkasını da korurum. Ben insanlar kavga da etse, bir dakika.
Hiç beni koruduğunu görmedim.
İnsanlar benim, insanlar kavga da etse, küsseler de hep derim ki onun arkasından atmıştır aslında, onun arkasından atmıştır. Derim ki ya senin için böyle söylüyor biliyor musun? Ne kadar güzel şeyler söylüyor deyip onları barıştırmaya çalışırım. Ya ben yangına niye körükle gideyim?
Niye ben ne zaman görsem seni Bülent'in yanında sen sürekli kahkahanı, canım, cicim.
Banu.
Yani ben senin yanına yaklaşıyorum Bülent Hanım varken.
E ne yapıyor?
Sen kalkıyorsun. Yani o an böyle bir surat asıyorsun. Yüz çevirdiğim bile oldu yani, olmadı mı?
Bak şimdi.
Oldu. Bülent'in yanında değişiyorsun.
Bülent'in yanında değişmiyor.
Bülent yokken bana çok tatlısın.
Aa,
Hadi gezelim Banucu, Banucum diyorsun.
hayatım o başka.
Diskoya gidelim, onu yapalım, bunu yapalım. Ama Bülent'le gördüğüm zaman bir değişiyorsun.
Bülent'in yanında değil.
Kusura bakma yani.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben kork.
Yani dost acı söyler. Dost acı, dost acı söyler.
Ben Bülent'ten korktuğum falan yok Bülent Hanım'dan.
Niye korkacağız? Kimse kimseden korkmaz yani.
Bak şimdi Bülent Hanım da bana da yaptı biliyorsun, televizyonda bana bağırdı, kızdı. Neler söyledi. E ne oldu? İnsan ne oldu? El öpmekle ağız mı kirlenir? Yani insanlar küçüldükçe büyür hayatım. Nedir yani? Biz niye e bir...
Elbette ama sürekli benim gibi benim gibi bir şeye düşseydin.
Ben korkmuyorum ondan asla.
Ay kimse öyle, ben hiç korkmam.
Hayatım Allah'tan, Allah'tan başka.
Aa, Allah'tan başka kimseden korkmam.
Ben de korkmam. Ben saygımdan dolayı.
Ya ben beni gördüğün anda neredeyse hemen bir surat asıyorsun.
Aa, ben surat değil. Bak şimdi sen bana
Konuşmuyorsun. Aa, Bülent bile dedi ki bana kaç kez.
ne dedi?
Safiye, ben samimiyetimizi anlatıyorum. İnanmıyorum dedi, inanmıyorum. Kaç kez dedi.
Neye inanmıyor?
Benim dışımda samimiyet mi kuruyorsun Banu'yla dedi.
Hatırla.
Hayır.
Banu ile demek ki dedi. Ne konuşuyorsanız bilmiyorum. Yani.
Hayatım biz onu mu eleştiriyoruz da? O zannetti ki biz dedikodu falan mı yapıyoruz? Acaba Bülent Hanım'ı mı çekiştiriyoruz anlamında mı söyledi diyorsun? Hayır. Ya ben her zaman iyiydim.
Ya bilmiyorum.
Ben sana sinirlendiğim şey neydi biliyor musun?
Bilmiyorum yani.
Yani kızdım. E bir, beni şey yaptım bir. E, ezdin. Sen de beni ezdin.
Nerede? Sen neler yaptın bana Safiye?
Bak şimdi başa gelmeyelim.
Ben sana hep dostane yaklaştım. Sen sürekli insan ısırıyorsun yani.
Ya sen...
Öyle mi dedim?
Aa, hayatım dalga geçiyorsun benimle.
Evet yaptın.
Benimle dalga geçiyorsun.
Yaptın, sen yaptın. Estağfurullah.
Gülmelerinle, alayla küçük görmeye çalışıyorsun beni.
Aa. Aa ben.
Yemin ediyorum bak, onun üzerine gıcık kaptım sana da ondan.
Hayatımda hiç kimseyi küçük... Hayır, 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 hayır. Ma.
Benim hiçbir şey zoruma gitmedi.
Mm-mm.
Sen var ya, sessizliğinle bizi, bir iyi polis, sen iyi polis oynuyorsun, ben kötü polis oynuyormuşum gibi oluyor.
Sen var ya tabii. Ben. Ben hiç de sessiz değilim. Hayır, ben kızdığım zaman ooo hiç kızarım yani.
Asla, asla, ay yok.
Sevdiğim zaman da coşarım. Ayrıca seviyorum seni biliyorsun.
Kesinlikle. Ben de seni seviyorum.
Sen, sen benim canım arkadaşımsın. Cezmi arkadaşım.
Yani tamam.
Bu gurbette bana çok tatlı da zaman zaman arkadaş olduğunu itiraf ediyorum.
Ama sen bunu içinden söylüyor musun?
Ama söylüyorum ama mikser olduğunu da kabul et.
Kalben söylüyor musun?
Mikser de olduğunu kabul et.
Ne demek mikser anlamadım. Onu bir açla.
Yani şöyle bir karıştırdığın ortaları.
Ben, ben hayatımda dedikodu yapmam.
Evet sen. Sen. Sen.
Kesinlikle. Tabii ki yapmam.
Emin misin?
Tabii. Kesinlikle. O günü düğüne gittiğimizde söyledim.
Oh my God. Oh my God, inanmıyorum. Allah'ım Allah'ım.
Aa, ne dedim ben sana? Aa, hiç de dedikodu yapmam.
Kaç kere hissettim. Kaç kere hissettim.
Kesinlikle. Ya işte bana bir çomak sokmuşundur kesin.
Tamam. Ben.
Çomak sokmuşsun.
Bana dokunmayan ah yılan bin yıl yaşasın.
Aa, aa. Benim içim dışım bir. Niye bana e, bak Safiye demek, Safiye demek e, sözlükte ne demek biliyor musun?
Ya, ya benim de içim dışım. O zaman ona layık ol.
Saf ve temiz anlamındadır.
O zaman ona layık olmaya bak.
E, benim içimde hin yok ki.
E, o zaman tamam.
Ben layık bir insanım. Sana ne yaptım ben? Siz Bülent Hanım'la tartıştınız.
Diyeceksin. Evet.
Anlatabiliyor muyum? E, şimdi Bülent Hanım da orada güldün, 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 güldün.
Ama hiçbir gün beni korumadın. Hiçbir gün beni beni savunmadın. Yani bu, peki bir şey soracağım Safiye.
Dalga. Savunmadın mı?
Tamam. Hiçbir bir güne bir gün beni Bülent'in yanında hiç savundun mu?
Hayatım ne yaptın da şimdi anlamadım. Siz ikiniz dalaşıyorsunuz. Senin ne işin var? Ne karışıyorsun dese ne yapacağım?
Haklı olduğum yerlerde hep sustun böyle.
Ama dedim ki ben sana hayır.
Hasta olduğum anlarda hiç inanamadınız.
Aa, hayır.
Uçaklarda gördün halimi. Havaalanı, Yeşilköy Havaalanı'nda daha, daha seyahate giderken gördün.
Gelmedim uç. Aa.
Ee, şeyi Hindistan'a indiğim, bir dakika, Hindistan'a indiğimizde ne kadar beş kilo terliyorsun yavrum dedin.
Uçakta ben senin yanına geldim. Lütfen, lütfen o bir şey. Bak şimdi o görüntü, o görüntüm de var biliyor musun? Bir dakika. Eğer ki şeyde varsa uçakta yanında senin yanına kimse gelmedi.
Tamam, uçakta yanımda geldin. Ama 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 biz Bülent Hanım, evet.
Ben geldim. Ben yanına koştum. Burcu'yu uyandırdım. Hadi hadi dedim.
Tamam. Diyorsun ki ay Banu'm beş kilo ter dökmüşsün yavrum dedin.
Kim vardı?
Dışarıda da değiliz biliyorsun, oteller buz gibi.
Evet.
Ondan sonra Beş kilo ter döktün yavrum dedin, hastalığına bak. Bana öyle diyorsun ama Bülent Hanım'ın yanında demedin.
Ben Bülent'e kötüledim mi seni? Aa, Bülent'in yanında. Ya ben çocuk muyum da seni ikide bir kayıracağım kayıracağım.
Ay, yani.
Ay bir dakika. Yani iki kişinin arasına ben niye gireyim? Nedir acaba? Olay nedir? Bir anda.
Ay Safiye'm uyu artık bebeğim. Bütün enerjimi alıyorsun sen. Hadi uyu sen uyu. Hadi bebeğim. Hadi benim canım arkadaşım.
Banu Hanım tartışmayı ani bir frenle sonlandırınca Safiye Soyman neye uğradığını şaşırıyor.
İyi uykular sana bebeğim. Hadi hadi yat yat yat.
Gidiyor musun?
Ha?
Gidiyor musun?
Ha, e, şey ben de.
İyi hadi gitsen de iyi olur bence.
Ah. Ah. Ah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırdır sen ne yapıyorsun?
Ben de uyumak istiyorum burada.
Hı? Ah, anam bu elbisenle mi yatacaksın?
Ah.
Ne gibi anlamadım.
Ay ne fark etmez ya. Şimdi geceliğim yok burada yani. Of.
Anam bu şapkayla mı yatacaksın?
Ay şapkamı da çıkarırım şimdi.
Allah Allah.
Şöyle şöyle yatsam ne olur yani, ne olur.
Ay olur mu? Nasıl yatacaksın sen? Yatamazsın böyle. Ben e,
Ya biraz daha sohbet ederiz, uyuruz biraz. Şapkamı çıkarırım ben, oraya koyacağım zaten.
sohbet etmiyorsun ki anam, batırıyorsun, iğneleri batırıyorsun.
Aa, hangi iğneleri?
İyi bana batırıyorsun.
Hey, hiç yapar mıyım ben?
Bak şimdi uyuyacağım, dalacağım. Hayatta ben hiç kimseyle yatamam. Ben burada yatacağım, kalacağım dedi. Hadi gitsem ben kolundan tutup da kovacak halim yok ya. Şaşırdım kaldım. Yani niye kalmak istedi, niçin yatmak istedi anlamadım onu. Beni çok kırdı herhalde. Kendini affettirmeye geldi galiba.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.